Benden bir şey gizlemiyorsunuz değil mi Aysel?
Ay ne saklayacağız Levent? Aa, yani sen de bu kadar üstüme gelme Allah aşkına.
Bilmiyorum artık. Siciliniz öyle kabarık ki aklıma her şey geliyor. Bana bak. Selma eğer mahkemede Yiğit'ten boşanmak istemediğini söylerse gözünün yaşına bakmam, bebeğin Ercan'dan olduğunu söylerim Yiğit'e. Yiğit'i de sonsuza kadar kaybeder.
Allah kahretsin. Ne yapacağım ben şimdi? Yakalamam lazım. Ha, alo. Bir ihbarda bulunacağım. Asya Yılmaz'ı kaçırdılar. Siyah bir minibüsteler. otuz dört F P altmış otuz. Evet. Ya Polonezköy orman yolundan Kavacık'a doğru gidiyorlar. Ya ben peşlerindeydim ama bana ateş ettiler. Ben şu an hiçbir yere gidemiyorum. Evet, adamlar silahlı. Lütfen. Lütfen Asya'ya bir zarar vermeden yakalayın onları. Tamam. Of ya. Of. Asya, kurtaracağım bir tanem seni. Kurtaracağım.
Selma yalvarıyorum, söyle adamlarına duralım, gidelim Yiğit'e bakalım. Selma ne olur öyle bırakmayalım Yiğit'i, yalvarıyorum, ne istersen yap.
Dönemeyiz Asya, dönemeyiz.
Selma saçmalama, Yiğit'ten bahsediyorum.
Allah'ın cezası, ver şu ilacı. Ver.
Olur durun gidelim bakalım Yiğit'e. Selma bırak, Selma Yiğit, Yiğit diyorum ya.
Zuhal, Zuhal, gözünü seveyim böyle yapma. Bak ben yediğim altla gurur duymuyorum. Eşekler gibi pişmanım Zuhal. Bin kere özür diledim senden. Ya daha ne yapmamı istiyorsun? Ayaklarına mı kapanayım Zuhal? Peki yeter ki sen beni, yeter ki affet beni Zuhal.
Milyon kez özür dilesen de ayaklarıma kapansan da nafile Şevki. Hayatımda sana yer yok artık. Sen benim merhametimi bile hak etmiyorsun.
Gözünü seveyim Zuhal, böyle söyleme.
Bırak beni. Ya sen nasıl rezil adamsın? Nasıl utanmaz bir adamsın?
Ya Zuhal bağırma, rezil oluyoruz.
Ya sen laftan anlamıyor musun? Hayatımda sana yer yok dedim. Yer yok. Seni Canan'la gördüğüm o an öldün sen. Öldün Şevki. Şimdi bırak beni. Bırak. Git.